Kızılay'a kan bağışları çeşitli kampanyalarla devam ediyor. Devlet Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi de öğretmenlerin katılımıyla Kızılay'a kan bağışında bulundu. Devlet Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kan bağışı kampanyası başlattı. Kan bağışı kampanyasına öğretmenler yoğun ilgi gösterdi. Kampanyaya İl Milli Eğitim Şube Müdürü İbrahim Sak da destek verdi.
Evet, e, mutluyum. İnsanlara faydalı olmayı e, düşündüğüm için kan veriyorum. E, daha önce de defalarca kan vermiştim. Bugün Devlet Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde böyle bir e, kampanya başlattık. E, bütün katılımlar için velilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Ve bütün halkımızı kan vermeye davet ediyorum. Bunun mutluluğunu herkesin yaşamasını istiyorum.
Bağış yapmaktan dolayı mutlu olduklarını ifade eden öğretmenler herkesi kan vermeye davet ettiler.
Katkıda bulunmak istedim. İlk olarak da ben geldim. Mutluyum. İhtiyacı olanların muhakkak ihtiyaçlarını gidermesi olduğunu düşünüyorum.
E, bize bu imkanı verdikleri için e, Kızılay Kan Merkezi'ne çok teşekkür ederiz. E, ayağımıza kadar gelip kanımızı alıp gidiyorlar. E, bu beşinci veya altıncı kan verişim benim. Herkese tavsiye ederim. E, kan vermek üç hayat kurtarır e, diye slogan var. E, herkese tavsiye ederim. Bu kadar. Evet, e, beşinci veya